Merhaba Işıl'ın diziye geri dönmemesi gerektiğini söyleyenlerin sesi hala kulaklarda yankılanırken, dönecekse yalnızca Doğa dönsün diyenler videomuzu beğenip yorumlarda kendilerini göstermeye devam eder. Herkes Doğa için bir şeyler yapmanın telaşıyla doluyken Asil de kalbinin derinliklerinde yaşayan son kişinin Doğa olduğunu umut eder. Fakat kazadan sağ kalan kişi, kim olursa olsun, bu gerçeği Asil'e söyleyemez çünkü geçirdiği korkunç kazanın ardından hafızasını kaybetmiştir. Yüzündeki yanıklar onu tanınmaz hale getirmiş, hem bedeni hem ruhu paramparça olmuştur. Yaralarının acısı sadece derin bir sızı değil, aynı zamanda onu içine kapanmaya sürükleyen bir karanlığa dönüşmüştür. Asil karşısındaki kişinin kim olduğunu anlamak için gözlerine bakmaya çalışır ama yanıkların bıraktığı izler bir insanı tanıtan tüm ayrıntıları silip süpürmüş gibidir. Yine de gözlerinin yeşili, Asil'e bunun Doğa olduğuna dair zayıf ama umut veren bir işaret sunar. Bu küçük ışık onun içindeki karanlığı bir anlığına deler ama karşısındaki kişinin konuşamaması, ses tellerinin yanmış olması, aralarındaki bağı sessizliğin içine gömer. Bu sessizlik Asil'in içindeki soru işaretlerini büyütürken, kaza geçiren kişinin de iç dünyasını tamamen kapatır. O artık geçmişine dokunamayan, kim olduğunu bile hatırlayamayan, kaybolmuş bir ruh haline gelmiştir. Ne Fatih'i, ne Ünal'ları, ne de annesi Kıvılcım'ı hatırlar. Zihnindeki hatıralar sis gibi dağılmış, geriye sadece köşeleri kırılmış belirsiz hisler kalmıştır. Asil tüm bu belirsizliği taşıyamadığı için sonunda gerçeği Ünal'lara anlatmaya karar verir. Saklamanın daha büyük felaketlere yol açacağından korkar. Ancak önce bu sırrı Fatih'e söylemek ister ve bu anı kendisi için bir avantaja çevirmeye çalışır. Asil'in karanlık tarafının yüzeye çıkmasına neden olur. Ama Fatih artık Asil'in oyunlarına aldıracak durumda değildir. Hayatı, Başak'la kurduğu yeni düzenin etrafında dönmeye başlamıştır. Yine de Asil gerçekleri bir bir Fatih'in yüzüne bırakır ve bu yüzleşme aralarındaki tansiyonu yükseltirken hikayeye de büyük bir hız kazandırır. Bu durum Başak ve Fatih'in evlenme sürecine ağır bir gölge düşürür çünkü Fatih yıllardır öldüğünü sandığı karısının yaşama ihtimaliyle sarsılır. Bir yanda yasını tuttuğu Doğan'ın hayaleti, diğer yanda ona yeni bir yol açan Başak. Fatih'in dünyası altüst olur. Doğa gerçekten yaşıyor olsa bile artık ne Fatih'e dönecek ne de ailesinin yanında kalmak isteyecektir. Çünkü yaşadığı travma onu geçmiş hayatından koparmış, sevdiği her şeye yabancılaştırmıştır. Kendisine dair her anı acı verir hale gelmiştir.
Bu sırada Başak ve Fatih'in ilişkisi giderek güçlenir, birlikte her geçen gün daha uyumlu hale gelirler. Bu gelişmeler Kıvılcım'ın gözünden kaçmaz. Kızının anısına duyduğu hüzünle Fatih'e karşı içten içe büyüyen bir öfke bir araya gelerek kalbinde fırtınalar koparır. Onun için Fatih'in Başak'la evlenmesi, Doğa'nın hatırasına yapılmış büyük bir saygısızlık gibidir. İçindeki bu kızgınlık gün geçtikçe volkan gibi büyür ve sonunda Başak ile Fatih'in nikahında Kıvılcım kendini tutamaz. Yaşadığı duygusal patlama her şeyi altüst eder ve hikayenin en keskin kırılma anlarından biri yaşanır. Diğer tarafta Salkım, Emir ile Çimen'i ayırmak için elinden gelen her şeyi yapmaktadır. Değerlerine ve oğluna kurduğu düzeni tehdit eden her şeye karşı savaşan acımasız bir tarafı vardır. Çimen, Salkım'ın gerçek niyetini öğrendiğinde onunla ilgili duyguları nefretle karışır. Bu acı Çimen'in içindeki kırgınlıkla birleşerek onu daha olgun, daha güçlü birine dönüştürür. Çünkü Emir ve Çimen birbirlerine derinden aşıktır. Aile baskısına, değişen dengelere ve fırtınalara rağmen aşkları ayakta kalır. Birlikte geçirdikleri her an ikisine de hayata tutunma gücü verir. Fakat tıpkı Fatih gibi Emir de annesine bağlıdır. Salkım'ın bu güçlü etkisi, Emir'in adımlarının arkasında görünmez bir baskı gibi durur ve onun özgürce karar vermesini engeller. Çimen, Salkım'ın asıl amacını öğrendiğinde hayatının en ağır gerçekle yüzleşir. Emir artık hem büyük bir aşkla bağlandığı Çimen hem de onu büyütüp şekillendiren annesi Salkım arasında bir seçim yapmak zorundadır. Bu çıkmaz, ilişkilerini beklemedikleri kadar büyük bir sınavın merkezine iter. Emir, tüm zorluklara rağmen Çimen'le bir an önce evlenmek ister çünkü Çimen ona karanlığın içinde parlayan bir umut gibidir. Bu evlilik Emir'in kendi hayatında kurmak istediği bağımsız düzenin simgesine dönüşür. Fakat Emir'in hızlı adım atma isteği ve farkında olmadan yarattığı baskılar Kıvılcım'ın gözünde onu da olumsuz bir yere taşır. Kıvılcım artık Emir'i pek istemez, kızının etrafında dolaşmasından huzursuz olur. Onun için Emir, Çimen'in derslerine, hayallerine ve geleceğine engel olan bir dikkat dağıtıcısı haline gelir. Kıvılcım, kızının kendi potansiyelini Emir yüzünden geri plana atmasından büyük bir rahatsızlık duyar. Her ne kadar Emir'in gelişi, Çimen'in ablası Doğa'nın acısını biraz olsun hafifletmesine yardımcı olsa da Kıvılcım, Çimen'in artık eskisi gibi derslerine odaklanamadığını düşünerek bu ilişkiyi desteklemez.